Bana bir şarkı söylemek istiyordun. Ben dinliyorum, bir yandan çalışıyorum.
Umutsuz yaşantım onlarda kaldı. Beni sevdiğime pişman ettiler.
Şive bu mu oluyor? Bu aksanda mı?
Yani.
Devam et. Peki bu böyle devam et.
Ha. Beni doğduğuma pişman ettiler. Sen bana kelime söyle.
Evet, aynen böyle şişman.
Evet.
Şişman. O 10 saniye var.
Pas.
Nasıl?
<laughs> Yok, şişmanlı şarkı yok.
O -1.
Tamam.
İdman.
Ya.
Abicim uyakla başladık, uyakla gideceğiz. İdman.
O zaman yeni beste yapıyorum. İdman yapmadım bugün.
Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Fistan, fistan.
Fistan giymiş etekleri.
Sen ne kötü bir yarışmacısın ya.
<laughs> Ya.
Hicran, hicran.
Hicranlı yığınla şarkı var da bak şu an aklıma gelmiyor.
Allah'ım yarabbim.
Ya tamam bak.
İmkan, imkan.
Ben imkansız aşklar için yaratılmışım.
Nisan, Nisan.
İnsan. Yok, pas.
Kızım hepsine pas dedim, bir şarkı bildin zaten.
Olmaz. Geç bunları. Ya.
Olmaz, bu böyle.
E ama yani mümkün değil ya. İdman diye şarkı mı var yani, öyle düşün sen. <laughs> Allah aşkına ya.
Levha. <laughs> Tamam mı?
Yok, levye.
<laughs> Olmaz, olmaz. Olmaz.
Ha.
Eşya.
Eşyalar toplanmış seninle birlikte her yere.
Derya.
Dertler derya olmuş, ben de bir sandal devrilip batmışım. İdmansızım ben.
Saçmalama. Veda, veda. Önünü şuraya döner misin duyayım? Veda.
Hani o bırakıp giderken seni bu öksüz tavrını takmayacaktın alnıma koyarken veda bu seni. Tamam.
Heba.
Yok, pas.
Hadi be. Ceza.
Ceza. Pas.
Ay çok zevksiz yarışmacı. Yemin ediyorum. Bela.
Benim jokerim var içeride.
Bela. Önünü dön. Bela. Ya önünü dön.
Başıma bela ediyor, yüreği heba ediyor. Sen tanımazsın, bir arkadaşımın şarkısı bu. Heh. Yok.
Ela.
Aa, Reynmen'in şarkısı. Ela. Neydi? Ya işte bilmiyorum.
Bilemem. Bilemem.
Geç, pas.
O abi pas yok ki yarışma. Karda. Karda.
Kar olsa.
Olmaz. Uyaktan gidiyoruz. Karda yürümek gibi.
Karda. Karda yürüdüm izimi belli etmedim. Ah, ah canım
Ne bu?
Ya
Salladın, yemin ediyorum salladın ya. Ona göre düşün.
Aşk.
Aşkın
Aşk, meşk.
Kafiyesiyle hiçbir şey çıkmaz. Tamam peki.
Ne bileyim ben hani şarkı.
Tamam aşk, hadi al başına belayı.
Hı.
Buyurun.
E o zaman sen bul.
Hayır, hayır.
Tamam.
Yaş. Yaş.
Yaş hikayesi. Ama şarkı nasıldı?
Kız gözümdeki yaşla ilgili bir sürü şey bulacağım. Senle oynanmaz ya.
Ya.